Enayi olarak beni silkeledikten sonra 30 liralık bir bütçemiz kaldı arkadaşlar. Ne alsak diye düşünüyoruz. What is this?
Bu Ahmet'le benim anısı olan bir şey devamı.
İlerliyoruz.
Şeyler, çok komik bir anısı var, anlatan mı?
<laughs>
Anlat desene.
Anlat.
Sabahtan nasıl? Biz çok küçüktük, o da çok büyüktü. Yemiştik yemiştik bitmemişti.
Bu muydu? Bu kadar mı?
Ama o kadar yemiştik ki 3 gün. <laughs>
<laughs>
Tarihine bakayım, bunlar sütlü gibi değil mi?
Geçebilir miyim?
Hı? Yok ya, daha Nisan'da.
Yok ya. Bu mu daha güzel Yasemin?
Ben anneannem ya. Evet.
Anneannem demiş ki A101'in makarnası.
Bak bu ne güzel.
Aa,
Ya.
fiyatı ne?
Ne? Bu 3.60 değil mi?
Ankara. Nuh'un Ankara aynı.
3.60.
İki tane alalım. Ama şimdi bu da şey var.
Bir de büyük.
Makarna aynen aynen. İyidir bu. Hadi bunu alalım iki tane.
Bak şunları da var bunun.
Dur. O güzel değil. Yok güzel değil. Bak ben büyüklü seviyorum.
Güzel olması gerek. Al. Ben orada.
Bernoulli. Şu penenin biraz daha küçüğü.
Biraz yapabilir alırsana.
Maalesef çok zamanımız yok.
Abla dilim tutuldu.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Hadi Müslüm. <laughs> Müslüm.
Ay bana abla dedi ama. Ona dilim tutuldu.
Hadi bakalım. Seni kaçırmak istedi belki de.
Abla.
<laughs>
Öyle mi?
Ya mal mısın? Mal insan. Şaka yaptım.
Ay şunlar ne? 13 lira değer mi buna hiç?
<laughs> Değmez.
Bu ne?
Gerizekalı.
Sinirlendim ama. Zaten ülke aç.
Şu an şuradan makarna seçemiyorum. Hepsi fiyonk. Bakın ben şundan nefret ederim.
Sen elin. <laughs> Ben de.
Bundan alacağım da markası ne bunun? Bu nasıl bir şey?
Ben de o.
Çok ince görünüyor. Güzel değil bu.
Bu değil. Ablam.
Şu güzel olur ama ben de şunları sevmiyorum.
Bunlar net güzel. Belli.
Evet güzel belli.
Bu nasıl?
Bence bunun kesiminden belli ne oldu da.
Ya ben bu kesimi seviyorum ama biri büyük biri küçük. Yani bu kadar özensiz olması bunun tadında çok kötü olacağı anlamına gelir bence.
Bence bunlardan alsak iyidir.
Bence boş ver, iki tane daha spagetti alalım.
Oo, şansa bak.
<laughs> Son spagetti.
Bir kutu. Ama benim çantamda yer kalmadı.
Benimkine koyarsın.
Ya.
Bir dakika. Sonunda makarnalarımızı seçtik. Bunun için çok mutluyuz.
Nasıl?
Soğan halkası almıştım, annem beğenmemişti. Aa, dondurulmuş karides deneyelim mi?
Ay.
15 lira.
Ha, bu karides bizden eksik mi kalsa?
Deneriz ya.
Evdekiler laf eder. Bir sürü onların çenesini mi çekeceğim?
Şey yapmayız. Yaparız, makarnanın içine atarız.
Hiç anlamazlar zaten.
Denemiş oluruz.
Ben karışmam, sen bilirsin. Sonra sıkıntı çıkarsa benim üstüme karışma. Hiç sevmem öyle şeyleri. Mantı.
Dur, dondurulmuş mantı ne kadar? Gül mantı 8 lira. Dondurulmuş mantı 3,5 lira. Nimet. Nimet.
Nimet mi?
Nerede?
Rulo börek nimet. Nimete yaklaşık buralarda bir yerde olması gerek. Orada da olabilir mi?
Hayır, bence buralarda bir yerde ama nerede?
Buralarda yani.
Mısır. 3,5. Bu bohça mantı. Rulo börek.
Şu altta ne var?
Nerede bu ya? Mısır. Şu tarafta mı acaba?
Sorsak mı görevliye?
Sorabiliriz. Hadi sor.
Tamam.
Mesela.
Son aksı şurada ya.
Var mı, kalmış mı?
Evet evet var.
Maalesef nimet mantımız yok.
Yok mu?
Evet, bakın soğan halkasını nereye koymuşlar. Gözüksün bari. Diğer dolapta mantımız var.
Nerede?
O da çok güzel bir mantıdır. O güzel kızlar mantısı. Tam sizlik.
Onu gördüm ben. Çok az o.
İki tane alın. Aa.
Biz 7 kişiyiz ve Kürdüz. <laughs>
Ha. Galiba o zaman her bir bıstırı buxa.
Yani.
<laughs> Ancak o yeter bize.
<laughs> Evde yapacağım herhalde. <laughs>
Artık seni o kurtarır. Bir teneke bu.
Ya, aynen. <laughs> Komiyim ha. Süper espriler, şakalar. Karides alacağız mecbur. Deneyeceğiz mecbur. Balık dünyası. Karides.
Abla çok çirkin ya.
Hayır hayır, güzel. Ben bunu güzel bir pişireceğim. Korkma.
Ay.
İlk Kürdo.
Ay. Elim yoruldu.
Neredeydi? Dur, 15 lira yazıyordu. Dondurulmuş karides. 500 gram. Markası ne? Balık Dünyası. Evet. Kaç? 500 gram. Evet. Karides alıyoruz. Kürtlerin karidesle imtihanı. Kettle'a suyu koydum. Dün aldığımız 2 paket, 4 paket spagettiden 2 paketini yapacağız. Çünkü biz 6 kişiyiz evde. Normalde 7 kişiyiz ama babam şu anda Azerbaycan'da. Bu yüzden bize 2 <laughs> paket yeterli olacaktır. Şuradan size karidesleri de göstereyim. Bunlar full buzla kaplıydı. Hazır soyulmuş. Normalde kabuklu bir şey bu. Soyulmuş, temizlenmiş, ayıklanmış. Ben içerisine süt ekledim. Acı biber ekledim. Çünkü acı biberle güzel olduğunu duymuştum zaten. Sarımsak ekledim. Kokusunu <laughs> çok beğenmediğim için karidesin. Yani ilk kez kokladım ve kokusu hiç güzel değildi. Bunları böyle süzdürüp sonrasında ilk başta bir tereyağında kızartacağım. Tereyağı ve zeytinyağı karışımında. Ben şimdi bunların sütünü süzdüm. Şöyle bir şey. Umarım tadını beğenirler. Acaba böyle ayrı bir sos yapıp isteyenlerin makarnasına mı koysam, ne yapsam bilemiyorum. Ama bence yapayım gitsin. Attım. Çok iç açıcı bir kokusu yok. Bu böyle pişsin. Ben de o sırada makarnamızı haşlamak için yer bulayım. Şimdi arkadaşlar karidesler suyunu çekti. Ve hafif kırmızımsı bir renge döndü. Telefonum mükemmel çektiği için tabii ki anlamıyor olabilirsiniz. O yüzden altını kapatıyorum. Ve aldığım karidesleri kutsal çeyiz tabağına koyuyorum. Bilen bilir, bilen bilir değil, <laughs> herkes bilir. Bu tabaklar alınır ama asla kullanılmaz. Tabii ki benim annem kullanmış. Bu konuda sanırım anneme benziyorum. Kullanmayacağım malı neden alasın ki? Öyle değil mi? Bence de öyle.
Şimdi bu yağı hiçbir şekilde hiçbir yere atmayacağım. Ve soğanımı bunun içinde kavuracağım. Ayrıca şu suya bir bakmam gerek içerisine. Bunu da bilmeyen olur mu demeden çekmeye devam <laughs> ediyorum. Makarnayı suya koymadan önce mutlaka suyun içerisine tuz ekleyin. Tuzu su kaynadıktan sonra eklemeniz daha az tüp gitmesine, gaz gitmesine yardımcı olacaktır. Bunun haricinde yağ eklemenize hiç gerek yok. Bu tamamen uydurma bir şey. Ben şimdi bunu nasıl kıracağım biliyorsunuz <laughs> artık. Ortadan ikiye kırıp içerisine atacağım. Bu kısmı göstermeme gerek yok ama ben bu bilgiyi vermek istedim. Annem biraz önce gelerek evin hepsini karides kokuttuğumu iddia etti. Berbat bir kokuymuş. Şimdi ben de tadına baktım, tadı kötü mü diye. Gayet güzel. Ama işte Malatya'da 140 çeşit bulgur var. Bulgur yemeği. Ekmek yapma videom var. Orada göreceksiniz. Buradaki kadınlar <laughs> bulgurdan başka bir yemek bilmedikleri için ekstra bir şeyler getirince tabii bir garipsiyorlar. Ama umurumda mı? Asla değil. Asla. Güzel olacak. Bunu biliyorum. 2 adet makarnayı kırdım koydum içine. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. İnce ince. Bu arada soğanları çok ince doğrarım. Bunun sebebi de şu. Annem ben küçükken soğan doğratırdı ve hep ince doğramadığında bana çok kızardı. Çok kızardı ve ben azar işitmemek için sürekli olarak soğanı ince ince doğrardım. Ve artık da ince ince doğruyorum. Kışkırtı soğan. Şimdi erkek kardeşim bize milyon tane laf yapacak bu yemeğe. Umurumda mı? Asla değil. Ben bütçemdeki parayla gidip karides almışım, getirmişim, yapmışım. Değişikliklere müsamaha gösterilmek zorunda. Ne yapayım?
Şimdi bu gördüğünüz karidesleri pişirdiğim tavaya soğanları ekledim. Bunları böyle pembeleşene kadar kızartacağım. Sonra üzerine şu domates sosunu ben blenderdan geçiriyorum. Salça gibi oluyor. Çünkü biz salçamızı kendimiz <laughs> yapıyoruz ve salçanın tadı o kadar ekşi ki inanamazsınız. Bu yüzden <laughs> salça haline getiriyorum diyebiliriz. Sonrasında işte biber salçası, bu domates püresini karıştıracağım. Ve <laughs> sonrasında karidesi ekleyeceğim. Sarımsak koymayacağım çünkü karidesin o marinasyon sosuna zaten bir sürü sarımsak eklemiştim. Bu yüzden bu kadar tuz da ekleyeceğim. Şimdi bunu yapacağız ve göreceğiz. Şu an sinirim asla, moralim çok bozuk. Yani sırf dalga olsun diye imtihan diye yazacaktım. İmtihan diyordum ama kimse mutfağa giremiyor kokudan. Yani sinirlerim çok bozuk şu an. Gerçekten <laughs> sinirim çok bozuk.
Allah çarpsın bir de paketi cızırık koymuşlar. Bildiğin kuyruk yağı koymuşlar.
Tadı güzel ama tadına baksana.
Hayatta yemem.
Ciddi misin? O zaman benim yaptığım makarnayı kimse yemez.
Abla o zaman sen kendine koy bunu. Abla bu ne pis bir şey ya. O da bizden eksik kalsın. Baban hep karides yiyerek büyüdü zaten. Iy, tipine meymenet yok. Bu nasıl bir balık? Bence bu solucan. Deniz solucanı.
<laughs>
Bir de sert.
Ya yesene, tadı güzel.
Abla ben yemem solucan. Bir de beni kandırdın. Ben sana dedim almayak değil mi? Dedim mi demedim mi? Söylesene dedin diye. Dedim. Ben derim. Bilirim. Sanki Allah'ın Malatyalısı. Bir karidesin eksikti.
Tadı güzel ama. Ya şu an inanamazsınız. Evin hepsi bana düşman oldu. Mutfağın kapısını kimse açtırmıyor. Ve herkes bana düşman şu an. Şaka gibi. Bir de bunları balık dedim ben. Deniz böceği olduğunu söylemedim. Onlar da internetten bakmışlar. Böcek olduğunu da öğrendiler. Yaptınız ya.
Bayılacağım ben.
Ama şimdi size ben normal domateslisini yapacağım. Kendisine ekstra ekleyeceğim. Abartmayın.
Bize yapın makarnayı.
He he.
Ya ne yaparsanız yapın. Ben bu evden gün çıkaydım.
Sinirim çok bozuldu ya.
Yemin ederim bir aile dramına çevirdiler. Birazdan belki kardeşim üstünde mum diker. Tamam, sinirim asabım hepsi bozulur. Şimdi bakın, ben bunu annemlere ayırdım. Bunu da bana ve benimle makarna yemek isteyenlere. Soğan pembeleşti. Bu yüzden salçamı karıştırıyorum. İyice. Sonrasında üstüne domates sosunu ekleyeceğim arkadaşlar. <laughs> Daha fazla burayı çekmek istemiyorum çünkü sinirim asabım ciddi manada bozuk. Şimdi arkadaşlar onlara sade yaptım. Benimkisi karidesli. Ama mutfaktan bile çıkmamam lazım çünkü kötü kokuyormuş. Ben şey yaptım. Dedim belki birileri de benle yer diye iki kişilik falan yaptım. Ama kimse yok. O yüzden tek başıma yiyeceğim şimdi. Şimdi ben bir şey itiraf etmek istiyorum. Kokusu gerçekten berbattı. Normalde yedim. Tadını beğendim. Ama midemi bulandırdılar benim. Belki başka bir zaman başka bir yerde yerim bir daha. Ama evde pişirmem. <laughs> Çünkü evin hepsini febrezledim kokusu gitsin diye. Febrez, <laughs> mutlu bir nefes. <laughs> Febrez bana para ver. <laughs> Karides kokusu mu var evinizde? Koku bir türlü çıkmıyor mu? Aileniz size düşman mı oldu? Febrez çözer.